Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugünkü videomuzun konusu herkesin de yeni başlayanların daha doğrusu işin içinden çıkamadığı ve sürekli chatte sorduğu bu kahraman çıktı, buna ne kasmalıyım, işte hangi set gider, bu hero güzel midir? Bu hero güzel midir? Başka bir videonun konusu olacak ancak bugün yine işinize yarayacak bir kalıntı rehberi çekmeyi planlıyorum. Umarım ki bu videoyu izledikten sonra kimseye sormadan bu takılır mı, şu takılır mı diye sormadan hepsini dizebileceksiniz. Önce başlayalım. Şuradan başlayalım. Şimdi bir şampiyon çıktı ve bu kasılmaya değer mi değmez mi? En başta bakmanız gereken iki şey var. Yani kasılmaya değer olduğunu düşünüyorsunuz. En başta bakmanız gereken şey bu şampiyon dezavantaj atıyor mu ve hasarını neye göre vuruyor? Mesela Kandrafon. Kandrafon'a bakacak olursak, becerilerine inceleyecek olursak herhangi bir dezavantajı yok bu beceride. Burada da herhangi bir dezavantaj gerektiren beceri yok. Sonuç olarak bakalım. Burada da sadece kendine veriyor. Yani rakibe, düşmanı dezavantaj atmıyor. Dolayısıyla Kandrafon'a herhangi bir isabete, yani dezavantaj vermediği için isabet kasmamıza gerek olmayacak. İkinci olarak skill'leri neyden vuruyor? Yani mesela burada saldırı yazmasına aldanmayın. Yani saldırı yazanlarda illaki atak olur. Ama mesela HP yazsa da buradaki hasar HP'ye bağlı değil, atağa bağlı da olabilir. Ya da burada destek yazsa o savunma, HP ya da saldırı olabilir. Şeye bakmamız lazım. İkinci olarak skill'i, yani hasarı hangi stat üzerinden vuruyor? Kandrafon atak üzerinden vuruyormuş. Yani hepsi atak üzerinden vurmayabilir. Örneğin mesela Astralon, bu da saldırı şampiyonu. Bu da ataktan vuracak. Ancak mesela Düşes destek şampiyonu hasarını defanstan vuruyor mesela. Mesela defanstan, yani bunu atak kasmak gereksiz olacak. Ya da Razin mesela savunma şampiyonu ve hasarını defanstan vuracak. Bir uç örnek Jarek diye bir karakter var. Burada HP yazıyor. Dolayısıyla işte HP şampiyonu olduğu için hasarı HP üzerinden vuracağı düşünülebilir. Ancak tam olarak öyle değil. Mesela buna dikkat etmek lazım. A1 skill'i atak üzerinden vuruyor. A2 ve A3 zaten destek. Yani öncelikle ilk bakmamız gereken şey şampiyonda isabete ihtiyacı var mı? Yani dezavantaj atıyor mu becerilerinde? İkinci olarak bu şampiyonun şeyi nedir? Hasarını ne üzerinden vuruyor? En başta mesela Savaş Kadını kasılmasını önerdiğim başlangıç şampiyonlarından biri ve yani orta oyunda da çok faydalı oluyor. Mesela Savaş Kadını saldırı şampiyonuymuş. Bakıyoruz becerilerine. Becerileri hasarını atağa göre vuruyor.
Ve zehirlenme mesela bir dezavantajdır. Bir isabete ihtiyaç duyuyor. Atak artırmayı kendine veriyor. Bu becerisi için isabete ihtiyaç yok. Ancak bu becerisi rakibin, yani savaş kadını savaş kadını yapan becerisi bu. Rakibinin defansını azaltan, alan defans azaltma. Dolayısıyla bu şampiyon savaş kadını isabet gerektiriyor ve hasarını atağa göre vuruyor. Bunları aldık, cebe koyduk. Şimdi bakacağız kalıntıyı nasıl takmamız lazım. Kalıntı takarken oyunun başında set yapmak güzel ama oyunun sonlarında aslında istatistikleri tamamlamak daha güzel oluyor. Ben tabii set yapmak taraftarıyım her zaman çünkü set bonusları güzel veriyor. Ben buna mesela hız takmışım, isabet ve algılama takmışım. İsabet ve algılama set olarak takmamın nedeni bunun yüksek bir isabete ihtiyaç duyması, dezavantajlarını tutturabilmesi. Hız her türlü şampiyona kasılır hız seti. Mesela bunu atakla kasabilirdim. Belki eğer ki işte canı nispeten canı az bir karakterdir savaş kadını. Bunun canı az olduğu için mesela dolayısıyla saldırı karakteri. Buna HP kasmak mantıklı. Ne yapmışım ben? Mesela göğsü biraz daha hayatta kalsın diye HP takmışım. Yani tek yemesin ve buna odaklanmasın rakip, hayatta kalsın ve def kırsın diye kullanıyorum. Mesela HP göğsü takmışım. Eldiven olarak kritik oran takmışım. En azından hasarından da biraz faydalanayım demişim. Botu da hız seçmişim. Mümkün olduğunca oyunun başında hız botu bulamazsınız ama oyunun ortasına doğru bu ana istatistik hız botundan kastım bu arada hız seti değil. Bir insan hız botu diyorsa eğer, yani hız setinin botu anlamına gelmesin. Bu ana istatistiği hız olan bot anlamına geliyor. Bunu da unutmayın. Yani seçiyoruz botu. Ana istatistik hız seçiyoruz. Mesela bu da hız botudur. Bu da hız botudur. Bu da hız botudur. Ama hız setinin hız botunu takmışım ben burada. İkinci olarak savaş kadınına alt istatistiği isabeti yüksek olsun diye dezavantaj veriyor diye isabeti yüksek tutmaya çalışmışım. Mesela göğüslükte isabet alt istatistiğini yakalamışım burada. Hızda isabet alt istatistiği yakalayamamışım. Mesela eldivende yine isabet alt istatistiği var. Burada yok, kritik oranı yükseltmeye çalışmışım. Kritik oranı yüksek tutmuşum. Bunlar zaten set bonusu algılamadan artı 40 isabet geliyor. Bu setlerden de artı 40 isabet geliyor. 80 isabet setlerden geliyor. Burada da bir isabet yakalamışım. Atak şampiyonu olduğu için atağı üzerinden vuracak. Nispeten atak, kritik oran, kritik damage almışım mesela. Burada savaş kadını böyle. Yani şampiyona baktım. Şampiyon isabet gerektiren bir şampiyon, dezavantaj atıyor. Ve hasarını Atak üzerinden vuruyor. O yüzden buna bir miktar atak kasmışım. Kritik oran, kritik demiş, en azından hasar koysun diye. Çünkü savaş kadının hasarı fena değildir. Çarpanları iyidir. Hasar çarpanları iyi hasar vurabilir. Mesela Drakes'e bakalım. Drakes de iyi hasar vurabilir. Drakes'in de becerileri isabet gerektirecek. Bakıyorum buraya, bir düşmana saldırır. %20 ihtimalle 2 tur boyunca %30 hız azaltma dezavantajı verir. Yani dezavantaj veriyor buradan. %30 ihtimalle hedefin dönüş metresini azaltır. Bu nokta önemli. Hedefin dönüş metresini azaltmak. Yani dezavantaj dediğimiz zaman rakibin üzerinde kırmızı bir işaret, şunu görürüz. Kafasının üzerinde, oyunun üzerinde, oyun içerisindeyken, savaştayken bu bir dezavantajdır. Bu cepte ama ayrıca %30 ihtimalle hedefin dönüş metresini %15 azaltır dediği zaman hani bazen oyunun başında ben de öyle düşündüm. Dönüş metre azaltmak acaba dezavantaj değil mi diye düşündüm. Halbuki rakibin herhangi bir şeyini manipüle ediyorsan, yani sadece hasar vurmuyorsan, dönüş metresini düşürüyorsan ya da herhangi bir statını azaltıyor, mesela hızını azaltıyorsan bu da bir dezavantajdır. Dönüş metre boşaltmalar, azaltmalar dezavantaj sayılır. Bu da dezavantaj. Bu da isabet gerektiriyor. Sersemletme atıyor. Bu da bir dezavantaj. Korku, işte korku olur, sersemletme, uyku, dondurma, bunların hepsi dezavantaj. Müttefik koruma bu gerektirmiyor. Hız arttırma bu da gerektirmiyor. Kendi müttefiğini iyileştiriyor. Yani Drakes'in stun atması, hız azaltması ve dönüş metre boşaltması için isabete ihtiyacı var. Ben nasıl kasmışım? Yine isabeti yüksek tutmuşum. Drakes savunma şampiyonu. Hasarı def üzerinden verecek. Dolayısıyla savunmasını da yüksek tutmuşum ki yüksek hasar versin. Ama bunun hasar değil, yani bunu kritik oran, kritik damage olarak asıl hasarcım olarak tutmamışım. Yani hayatta kalsın. Drakes çünkü müttefik dirilten bir şampiyon. Ben bunu diriltici olarak kullanıyorum. Ve hayatta kaldığı sürece illaki birini diriltiyor, oyuna sokuyor ve oyuna ilerlemesini sağlıyor. Bu şekilde. Gördüğünüz üzere ben yani mid game bir hesaba sahip olduğumu varsayarsak botlarımın hepsini hız seçiyorum. Ama bu savunma şampiyonu olduğu için def seçmişim göğüslü, en azından hasar da artıyor. Eldiven def seçmişim ama alt istatistiği mesela isabet yakalamışım. Mesela ölümsüz seti. Bunu her ölümsüz setini herhangi bir şampiyona takabilirsiniz. Çünkü HP artışı her şampiyona yarar. Yani set atıyorum, bunu KL'de takabilirsiniz. Eczacıya da takabilirsiniz. Yani yeter ki alt istatistiği, mesela isabet alt istatistiği var. İşinize yarar bir şey olsun. Burada da isabet var ve ben bunu takmışım. Yine burada da isabet var. Zaten setten geliyor. Drakes de böyle mesela. Atıyorum başka daha elle, yani daha kolay ulaşabilecek şampiyonlardan bahsedersek mesela Eczacı. Eczacı nasıl bir şampiyon? Eczacı destek şampiyon. Ben bunu tam giydirmemişim. Botu değiştiririz. Beraber giydiririz bir. Şu an bunu giydirelim.
Eczacı destek şampiyonu, bakıyoruz. Rastgele 3 kez saldır. Bir dezavantaj yok. Ve atak ve hasarını atak üzerinden vuruyor. Sakinleştirici ilahi. Hedeflenen müttefikin HP'sini %35 iyileştir. Bu iyileşme kritik olabilir. Kritik olabilir diyor çünkü kritik iyileştiren, yani yanlış hatırlıyor olabilirim. Kritik iyileştiren başka şampiyon var mıydı? Sanıyorum yoktu. Kritik olabilir dediği için buna kritik oran kasarsanız kritik iyileştirecek. Yani atıyorum 2000 iyileştirme yerine 5000 iyileştirme atacak. %35 iyileştirme yerine atıyorum %100 iyileştirecek. Öyle düşünün. Tüm müttefiklere 2 tur boyunca %30 hız arttırma avantajı verir. Tüm müttefiklerin dönüş metresini doldur. Müttefiklere bir şey veriyor. Dolayısıyla bu da dezavantaj değil. Bu da dezavantaj değildi. Eczacı isabet tamamen gereksiz. Bakıyorum ben isabet gene gelmiş. Alt istatistiklerden gelmiş ama diğeri gibi Drakes gibi ya da Savaş Kadını gibi 190-200 değil isabeti fark ettiyseniz. Burada bakalım. Ben ne yapmışım? Göğüslüğü def takmışım. Niye def takmışım? Çünkü ben bunun hasarından faydalanmayacağım. Eczacı destek şampiyonu hayatta kalsın diye takmışım. Eldiveni kritik oran takmışım mesela. Eldiven kritik oran olabilir. Çünkü niye? Kritik oranı yüksek olsun ki kritik hasar vurabilsin. Eldivende kritik oran yakalanabilir ana istatistik olarak. Ve bu eczacının hızının yüksek olması lazım. Çünkü eczacı arenada dönüş metre basan şampiyon. Şurada görebiliriz. Ve de hız arttırıyor. Hız arttırma ve dönüş metre dolduruyor. Ama ben eczacıyı arenada kullanmıyorum. Eczacıdan daha iyi arena şampiyonum var. Aynı görevi gören. Onu gösteririm şimdi. Burada da yani kısaca alt istatistiklerden isabet yakalamaya çalışmayacağım. Alt istatistiklerden kritik oran yakalayacağım ki kritik oranı yüksek olsun. Başka ne yakalayacağım? Hayatta kalsın istiyorum. Destek şampiyonu. Hızlı olması lazım. Çünkü önce dönüş metre bassın ve takım dönüş metresi yükselince daha erken başlasın. Alt istatistiği hız yakalamaya çalışacağım ve buna hız seti takmam çok avantajlı olur. O yüzden iki tane hız seti takmışım. Buraya da iki tane hız takılabilir. Mesela def göğüslüğü ya da HP göğüslüğü takılabilir buna. Ana istatistiği yani yüzde def ya da yüzde HP ile ana istatistikli takılabilir. Ve alt istatistiğin hız olması önemli. Burada mesela var ise eğer seçiyorum ben botu. Hız botu olacak. Bakıyorum yokmuş. Yani ana istatistiği hız şey, ana istatistiği hız olan hız botu olsaydı daha mantıklı olurdu. Şu an takmayacağım çünkü aktif kullandığım bir şampiyon değil. Ben bunun farklı bir varyasyonunu, farklı çeşidini kullanıyorum. Arayıcı. Batman diye geçiyor bu. Yukarıda görmüşsünüzdür. İşte Batman Eater hesabım var diye. Bu Batman, bu yarasaya benzediği için Batman diyorlar arayıcıya.
Batman Eater'da bir klan baş düşmanı takımı. Bunu da aradan çıkaralım. Ben buna mesela ne takmışım? Gözü pek seti koymuşum. Bir de hız basmışım. Gözü pek setini niye koymuşum? Aslında çok fazla elimde vardı. Öyle hatırlıyorum gözü pek seti. En azından gözü pek seti takayım demişim. Hız botu şart. Hız botu. Ama oyunun başlarında hız botu bulamazsanız dert etmeyin. Ana istatistiği hız olan illaki oyunun ortalarına doğru düşüyor. Ama hız botu bulursanız ki pazara da bakın, markete daha doğrusu. Orada çıkarsa ana istatistiği hız olan 5 yıldız, belki 4 yıldız da olabilir. Bunları alabilirsiniz. Alt istatistiğinden ne yakalamışım? Önce bakacağımız şey şuydu. Becerileri isabet istiyor mu? Bakıyorum. Yani bir düşmana ilk kez saldırır, %25 ihtimalle bir tur boyunca kışkırtma dezavantajı verir. Kışkırtma. Okey, geçtim. Kışkırtma çok aslında benim bu şampiyonu kullanma amacım değil. Böyle durumlar da olabilir. Mesela şampiyonunuz bir dezavantaj veriyordur ama aslında o dezavantaj için kullanmazsınız. Örneğin bu arayıcıyı klan baş düşmanı da kullanacak olursam eğer, klan baş düşmanı da bu arada can çalma setleri çok öneriliyor. Ben de öneririm. Can çalma seti değerli, kıymetli bir set. Eğer ki klan takımında, klan baş düşmanı takımında olsaydı buna gözü pek yerine şey takacaktım. Can çalma seti takacaktım. Bakıyoruz, kışkırtma kullanmayacağım. Kenarda dursun. Kullanmayacağım için bu dezavantajı atmasına gerek yok. İsabete ihtiyacım yok bunun için. Kuyruk rüzgarı. Müttefiklerin dönüş metresini %30 doldurur. Eczacı %15 dolduruyordu. Bu %30 dolduruyor. Ve tüm müttefikleri iki tur boyunca %50 atak arttırma veriyor. Yani atak arttırıyor ve dönüş metre dolduruyor. Yine bunun için de dezavantaj isabetine ihtiyacım yok. Pasifi var. Burada da def arttırıyor. Yine dezavantaj isabetine ihtiyacım yok. Dolayısıyla bu şampiyona isabet kasmak gereksiz olacak benim için. Çünkü ben bunu kışkırtsın diye kullanmayacağım. Arenada önce başlasın, dönüş metre ve atak arttırma bassın diye kullanacağım. Bunu yaptıktan sonra da asıl hasarcım hasarı vuracak. Dolayısıyla ben bu şampiyonu arenada kullanacağım için ona göre dizmişim. Nasıl dizmişim? İsabeti 71, kritik oranı ve kritik damage'i yüksek yapmamışım. Niye? Çünkü asıl hasarcım bu değil. Bu şampiyonun tek kullanım alanı benim için, yani benim kullandığım alan hayatta kalması ki zindanda da kullanırsam, kullanıyorum bazen, şeyde de işe yarıyor bazı zindanlarda.
Hızlı olsun. Arenada hızlı olursa erken başlar. Ki bu hızlı değil biliyorum çünkü arena takımım tam değil. Yani hızı mümkün olduğu kadar yüksek tutmaya çalışacağım. Alt istatistiklerden hız yakalamam lazım. Şurada bir tane yakalamışım. Ama burada da hız seti takmışım ve bir tane yakalamışım. Burada iki tane yakalamışım. Mesela bu kalkan değerli. Hız setinde alt istatistik hız yakalarsanız kıymetlidir. Hızı yüksek olacak. Hasarını savunmaya göre veriyor. Hasarını atağa göre veriyormuş. Bakın ben bunu yanlış biliyorum. Savunma şampiyonu hasarını atağa göre vuruyormuş. O yüzden benim buraya kastım defans hasarı arttırmıyor. Bu hasarı atak üzerinden vuruyor. Bunu da öğrenmiş olduk <laughs> böylece. Yani isabet gelmiş, atak gelmiş. Atak en azından hasarına biraz etki eder. Çok da mühim değil. Yani hız ve bunun için önemli olan şey hız ve hayatta kalması. HP ya da def olabilir. Çünkü hasarcı olarak kullanmayacağım. Mesela arayıcı da böyle. Atıyorum mesela Clan Boss için kullanacağımız bir şampiyona bakalım. Klan baş düşmanına. Esrarlı Arbedeci mesela. Esrarlı Arbedeci. Bu şampiyonu HP şampiyonu. Bakıyorum becerilerine. Önce ilkine bakalım. Bir düşmana saldırı %50 ihtimalle 2 tur boyunca zehirleme dezavantajı verir. Ve şuna bağlı hasar atak. Yani HP şampiyonu olmasına rağmen mesela Kusurlu Canavar diye bir şampiyon da vardır. O hem HP şampiyonu hem de hasarını HP'ye göre vurduğu için bayağı güzel bir şampiyondur o da. Yani atak kasmazsınız hem canı artar hem HP'si artar. Burada da %50 ihtimalle ilk tur boyunca zehirleme veriyormuş. Zehirleme bildiğimiz üzere bir dezavantaj, yani isabete ihtiyacı var. Lanet yiyici çok uzun ama kısaca söyleyeyim. Üzerindeki dezavantajları kaldırıyor ve ona bağlı olarak işte bir şeyler yapıyor. Şu üçüncü pasifi, yani bazı şeylerde de bazı şampiyonların pasifleri de dezavantaj verir. Bu da veriyor. Tahrip haini. Esrarlı arbedeciyi esrarlı arbedeci yapan becerisi budur. Çünkü çok ciddi hasar, çok ciddi zehir verir. 4 tur boyunca %5 zehir. Yani 4 tur çok önemli. Yani 4 tur sıra geldiğinde esrarlı arbedeciye bu skill sayesinde rakipte 4 tane zehir biriktirmiş oluyor ve büyük zehir. %70 ihtimalle rastgele düşmana büyük zehir. Kendine küçük zehir veriyor. Önemli değil, bununla kaldırıyor. Tamam, zehir atacak. Klan baş düşmanı da kullanacağım. İsabetinin biraz daha yüksek olması gerekiyor. Ancak isabeti şu an 163'te tutabilmişim. Buna kasılması gereken şey isabet. Klan baş düşmanında daha çok şey alabilsin diye mesela hızı biraz yüksek tutabilirim. Yani 150 olmasındansa 170-180 olabilir. Ancak klan baş düşmanında zehircilerin hayatta kalması için göğüslükleri ve HP'leri hani İşte eldivenlere ne olursa olsun. Mesela HP şampiyonu bu. HP'si bir miktar az. En azından göğüslüğü şey yapmışım. Def %50 takmışım. İsabet seti gitmişim. Eldiven kritik oran gitmişim. Çünkü niye? Can çalma setini tamamlamak için. Çünkü benim hatırladığım kadarıyla ana istatistiği yüzde def olan bir can çalma ya da yüzde HP olan bir can çalma kalıntım yok. Var ama başka bir zehirciye takmışım. Örneğin bu hoş değil, yani gerek yok. Kritik oran arttıran bir eldivene gerek yok. Bulursam ejderha dönüyorum. Bulursam eğer yüzde HP'li ya da yüzde def ana istatistiğe sahip bir can çalma eldiveni takacağım mesela buna. Bu da yüzde def. Üst tarafları göstermiyorum çünkü hani kalıntılarda şöyle bir durum var. Bunların ana istatistikleri hiçbir zaman değişmez. Silahın ana istatistiği ataktır. Kaskın ana istatistiği HP'dir. Kalkanın ana istatistiği defanstır. Silahın alt istatistiklerine yüzde def gelmez ya da normal def gelmez. Kalkanın alt istatistiklerine yüzde atak ya da normal atak gelmez. Kritik oran, kritik damage hepsine gelebilir. İşte diğer şeyler, diğer özellikler, direnç, isabet olsun, yine tüm şeylere gelebilir. Üst 3 serinin, üstteki üçlünün ana istatistikleri hiçbir zaman değişmez. Alttaki üçlünün ise ana istatistikleri değişir. Yani bir bot seçeceğimiz zaman ana istatistiği bakın seçebiliyorum. Yani değişebiliyor ama bir kalkan seçeceğim zaman ana istatistik yalnızca def olabiliyor gördüğünüz üzere. Botlarda kritik oran kritik damage olmaz. Kritik oran kritik damage'in olduğu kalıntı eldivendir. Bu yüzden mesela hasarcı bir şampiyonunuz varsa kritik oranı ve kritik damage yüksek tutmak için bu eldivenlerden takacaksınız. Ana istatistiği kritik oran olan ya da kritik damage olan eldivenler takacaksınız. Göğüslükte isabet ve direnç olabiliyor. Direnç orta oyuna kadar işinize yaramayacak. Sadece endgame'de Platinum Arena'da işinize yarıyor diyebilirim. İsabeti de buradan alabilirsiniz ama isabet yerine yüzde HP, yüzde def gibi ana istatistikler bu mesela tam basıldığı zaman 5 yıldızlıysa %50 oluyor gördüğünüz üzere. Kıymetli yani, bu da kıymetli. İsabet için harcamak istemeyebilirsiniz bu bonusu. Eldivende de bahsettiğim gibi alttaki üst üçlünün şeyi değişiyor. Ana istatistikleri değişiyor. Üstteki üçlünün ise ana istatistikleri değişmiyor. Şöyle bir kritik nokta var. Gördüğünüz üzere şunların yüzdeli olması çok önemli. Eğer ki bu düz yüzde def olsaydı, ki bende yoktur. Çünkü hepsini satıyorum. Çok faydalı olmayacaktı.
Ana istatistik mesela def seçtim. Ha, şeyde varmış. Şöyle alt üçlüyü seçtim. Ha, mesela varmış. Düz defans. Bunun hiçbir şey yok, faydası yok. Eğer ki yüzde def olsaydı en azından defansı çok ciddi yükseltebilirdi belki ama şey olduğu için, düz olduğu için %50'nin verdiğinin çok çok azını verecek. O yüzden düz, flat, yüzdesiz ana istatistiği olan kalıntıları, alt kalıntıları satın. Elinizde tutmayın, yükseltmeyin de. Başka aklıma bir şey gelmiyor. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa yine yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlardan haberdar olmak için, videolardan haberdar olmak için beni takip edebilirsiniz. Twitch'te de yayın yapıyorum. Twitch adresimi de açıklama kısmına koyacağım. Böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.